Merhaba arkadaşlar, ismim Erdem Gökoğlu. Bugün sizlere iklimlendirme sistemini anlatacağım. E, Sonoff marka cihazımız. E, buradan e, hızlı ekledi, e, ekliyoruz. Hızlı e, eşleştirme diyerek ekliyoruz. Tuşumuza bastığımız zaman e, basılı basıyoruz. Yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Ondan sonra etkinleştirden etkinleştiriyoruz. E, iklimlendirme sistemimizi daha önceden bağladım ben. Şu an çalışıyor. Buradan otomatik ayarından ekle diyoruz. Sıcaklık düştüğü zaman, yükseldiği zaman kapatıp açma işlemlerini yapabiliyoruz. Ardından programlayabiliyoruz. Yani şu şu saatte çalışsın, şu zaman kullanalım diye. Ee, geri sayımda da mesela otuz dakika sonra başlat işlemini yapabiliyoruz. Ee, döngülü zamanlayınca bu işlemi tekrarlıyor. Mesela ayarladığımız şekilde. Ee, bunu ısıtma ve soğutma sistemlerinde yapıyoruz normalde. Şu an e, uyarı olarak lamba koyduk biz. Göstermek amaçlı. Tekrardan e, gösterelim. Açıp kapamasını yapalım. Şurada sıcaklık gösteriyor. Burada da nem ayarımızı gösteriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.